Arkadaşlar merhaba. Bugün boşaltım sistemine şöyle bir giriş yapacağız. Boşaltım sistemi bence en kolay konulardan biri. Basit bir mantığı var. Çok fazla içerisinde bilmeniz gereken, hakim olmanız gereken terim yok. Belli başlı kanalları ve bu kanallarda nelerin geri emildiğini ya da hangi maddelerin geçişi olduğunu biliyorsanız gerisi oldukça kolay olan bir konu. Üriner sistem yani boşaltım sistemi ne? Boşaltım ne? Önce buna bir bakalım. Boşaltım bizim metabolizmamızın çalışması sonucunda oluşan bazı artık ürünlerin bir sistem aracılığıyla dış ortama atılmasına biz boşaltım diyoruz. Yani vücudumuzda var olan, vücudumuzun metabolik reaksiyonları sonucunda açığa çıkan fazla maddeleri, bizim aldığımız fazla maddeleri ve zehirli maddeleri vücudumuzdan uzaklaştırdığımız özelleşmiş bir sistem. Bu boşaltım ürünü canlılarda farklı ürünler olabiliyor. Mesela bizde üre, diğer canlılarda ürik asitler, bunun dışında amonyak olabilir. Bazı iyonları, kreatin dediğimiz maddeleri, su ve tuzları vücudumuzdan biz uzaklaştırıyoruz. Dediğim gibi her canlının birazdan konuşacağım belli özelleşmiş bir boşaltım ürünü var ve bu boşaltım ürünü dışında biz de iyonlar, kreatin, su, tuz ve bazı iyonların geri atıldığını, boşaltım sistemiyle atıldığını konuşuyor olacağız. Peki şöyle bir bakalım, canlılarda görülen azotlu atık çeşitleri neler? Az önce konuştuk, dedik ki bazı canlılar amonya doğrudan vücuttan atabiliyor, üreyi atabiliyor bazı canlılar ve bazı canlılarda ürik asit dediğimiz özelleşmiş molekülü atabiliyor boşaltım ürünü olarak. Fakat canlının hangi boşaltım ürününü attığı aslında onun geliştirmiş olduğu adaptasyona dayalı. Ve biz bunları genelde en zehirli maddeden daha az zehirli maddeye doğru sıralıyoruz. Görselde de en zehirli olan maddeden sıralanmış bir şekilde görüyorsunuz. En zehirli olan amonyak, ardından üre ve ürik asit gelecek. Zehirlilik sırası bu. Neden? Birazdan yine konuşacağız. Neden bu kadar zehirli ve canlılar neden bu yapıya göre bir boşaltım adaptasyonu geliştirmiş konuşuyor olacağız. Şimdi biz azotlu ürün atıyoruz boşaltım ürünü olarak. Canlılarda bu azotlu ürün nereden geliyor? Önce onu konuşalım. Ama öncesinde hücresel solunumu bir hatırlayalım kısaca. Biz hücresel solunumda özellikle glikoz molekülünü kullanıyorduk ve glikoz molekülünü oksijenle oksitleyerek ne yapıyorduk? Açığa karbondioksit ve su. En önemlisi de hücresel enerji kaynağımız olan ATP'yi oluşturmuş oluyorduk. İşte biz bu solunum reaksiyonlarını gerçekleştiriyorken vücudumuzda bazı proteinleri de solunum reaksiyonları içerisinde kullanabiliyoruz. Ve ben genellikle ne yapıyorum? Protein ağırlıklı besleniyorum ve proteinleri sindirdiğimde açığa amino asitler çıkıyor. Ve bu amino asitlerin bildiğiniz üzere bir amino grubu var ve bu amino grubunu yıkmak suretiyle amonyak içeren, yani yapısında azot olan bazı boşaltım ürünleri geliştirmiş oluyorum. Peki solunum sonucunda açığa çıkan burada gördüğünüz ürünler karbondioksitin vücuttan uzaklaştırılmasını solunum sisteminde konuşacağız. Solunum sistemi aracılığıyla karbondioksiti vücudumuzdan uzaklaştırıyoruz. Var olan su geri emilimi yine boşaltım sistemi aracılığıyla gerçekleşecek. Eğer su vücutta fazlaysa yine boşaltım sistemi aracılığıyla vücuttan uzaklaştırılmış olacak. Bunun dışında suyu nasıl uzaklaştırabiliyoruz? Terleme yoluyla vücudumuzdan uzaklaştırabiliyoruz. Ve yine unutmayın, terleme aracılığıyla bir miktar azotlu bileşik vücuttan yine uzaklaştırılabilir. Hemen şöyle bir zehirlilik derecelerini ve nerede var, kimde var, kim hangi azotlu ürünü atıyor onu bir konuşalım. Amonyak dediğimiz en zehirli olan boşaltım maddesidir ve bu boşaltım maddesini vücudunuzdan ya da canlının vücudundan uzaklaştırabilmek için ortamda bolca suya ihtiyaç vardır. Çünkü zehirli bir ürünü eğer bol suyun içerisinde dışarı atıyorsanız o zaman o size zarar verebilen bir madde olmaz. O zaman bu canlının bolca suya ihtiyacı var. O zaman bu canlılar genellikle sucul canlılardır ve şunu diyebiliriz. Biz bazı balıkları, kurbağa larvalarını, omurgasız hayvanların, paramezyum gibi tek hücrelerin amonyak şeklinde boşaltım ürünü oluşturduğunu biliyoruz. Bunlar sucul canlılar, suya her daim erişimleri söz konusu. Bu sebepten dolayı zehirli olan bu amonyağı suyla beraber dış ortama bırakıyor. Dış ortamdan ihtiyacı olan suyu tekrar vücuduna alabiliyor. Üre dediğimiz amonyaktan bir tık daha az zehirli olan bir madde. Yine ürenin atılması için bir miktar suya ihtiyacımız var ve biz bunu karaciğerimizde üretiyoruz. Özellikle memelilerin boşaltım ürünü yine üre olacak. Bunun dışında ürik asit dediğimiz daha katı kristal formda olan suda çözünmeyen bir molekül var. En az zehirlilik oranı ürik asitte ve genellikle kuşlar ürik asit şeklinde boşaltım maddesi üretiyor. Görsel üzerinden hızlıca tekrar edelim. Yapıda amino asitler vardı ve amino asitlerin yıkımı sonucunda ben boşaltım ürünü oluşturuyordum. Ve boşaltım ürünü benim oluşturduğum azotlu bileşiğe göre isimlendiriliyordu. Ve ben dedim ki amonyak dediğimiz özellikle suda yaşayan canlıların boşaltım ürünü. Çünkü zaten zehirli bir madde. Zehirli olan bu maddeyi bol suyla beraber atabiliyor canlı. Zaten sucul canlı. İhtiyacı olan suyu tekrar ortamdan geri kazanabiliyor. Üre dediğim daha az zararlı olan bir boşaltım ürünü vardı ve bu boşaltım ürünü genellikle memelilerin boşaltım ürünüydü. Ve görselde molekül formülünü de görebilirsiniz. Daha kompleks yapıda olan suda çözünmeyen ürik asit dediğim bir boşaltım ürünü vardı ve bu boşaltım ürünü genellikle kuşların boşaltım ürünüydü. Şimdi böyle baktığımızda daha kompleks bir molekül gördüğünüz gibi ürik asit ve kuşların dedik boşaltım ürünü. Şundan kaynaklı kuşlar bu kadar kompleks bir boşaltım ürünü oluşturuyorlar. Şimdi bu canlılar uzun mesafede göç ediyorlar. Yüksek irtifada uçuyorlar ve su onlar için en önemli molekül. Ben bu molekülü depo edemem. Depo edip yüksek irtifada havalanamam. Kuşlar şöyle yapıyorlar. Boşaltım ürünlerinde ne kadar az su kullanırlarsa boşaltım ürünü oluşturmak için o kadar diğer başka reaksiyonları gerçekleştirebiliyorlar metabolizmaları içerisinde. Bu sebepten dolayı ne kadar daha katı, daha kristalize, suya ihtiyaç duymayan bir molekül varsa onu üretiyorlar. O da ürik asit. Zaten kompleks ve kocaman bir molekül. Şimdi biz dedik memeli gruptaki canlılar üre dediğimiz boşaltım ürününü oluşturuyorlar. Bunu sadece kulağınızda böyle bir isimsel olarak duyuş olsun diye anlatacağım. Mantığını kavramanız için. Şimdi biz normalde amino asitlerin yıkımı sonucunda amonya açığa çıkarıyoruz. Ve karaciğerimizin bir görevi var. Karaciğerimiz şunu yapıyor. Zehirli olan molekülleri daha az zehirli olan moleküllere dönüştürmekte görevli. İşte açığa çıkan bu amino asitlerin sindirimi sonucunda açığa çıkan amonyağı üreye dönüştürmek benim karaciğerimin görevi. Ve karaciğerimin genellikle Kupffer hücrelerinde ornitin devri dediğim bir döngü gerçekleşiyor. Bu döngüde elinizde karbon zinciri var ve bu karbon zincirinin bir ucuna amino asit takarsanız, pardon amonyak takarsanız amino asit üretmiş olursunuz. Bu mantığı kullanıyor. Elindeki uzun karbon zincirine amonyağın azotunu bağlamak suretiyle arginin denilen bir amino asit sentezlerken yapıya kattığı amonyak üre şeklinde açığa çıkıyor ve bu döngüyü sürekli döndürerek var olan vücudumuzdaki zehirli olan amonyağı daha az zehirli olan üre formuna dönüştürmüş oluyor ve ben memelilerdeki boşaltım ürününün üre olduğunu görüyorum.
Canlılardaki bu azotlu bileşenlerin, azotlu atıkların bir kıyaslamasını yapalım. Önce diyelim ki suda çözünme oranları. Suda çözünme oranına baktığımızda dedik ki suda yaşayan canlılar amonyağı atıyorlar. O zaman amonyak suda çözünülebilen bir maddedir. Amonyak üzerinden üre sentezlemiştim. Ürenin atımı için de vücutta bir miktar suyun olması gerekiyordu. O zaman amonyaktan sonra üre suda çözünür ama ürik asit dediğimiz molekülün suda çözünmeyen daha kompleks kristalize bir formu vardı diye söylemiştik. Atılırken harcanan su oranlarına baktığımızda bir kere su oranı en fazla yine amonyak, sonra üre ve en son hiç suyun olmadığı ve hiç suyla beraber atılıma ihtiyaç duymayan ürik asit. Peki zehirlilik derecelerine baktığımızda en zehirlisi amonyak demiştik. Üre ve ürik asit şeklinde sınıflandırma yapmıştık. Peki üretiminde harcanan ATP miktarına baktığımızda en fazla ve en büyük olan molekül ürik asitti ve ürik asiti sentezlemek daha zor ve bol enerji gerektiren bir olay. Ardından üreyi kullandık, değil mi? Amonyağı karaciğerin Kupffer hücrelerinde üre formuna dönüştürdük ve bunu yaparken bir miktar enerji harcadık. Fakat üretiminde en az enerji harcanan yine amonyak olacak. Peki memelilerdeki boşaltım sistemine bir bakalım. Boşaltım sistemi deyince aklımıza böbrekler, iki çift böbreğimiz, iç idrar kanalı dediğimiz üreter, idrarın belli bir noktaya toplandığı kanal, bir idrar kesesi, mesane diğer ismiyle, idrar kesesinde idrar toplanacak ve dış idrar kanalı yani üretra aracılığıyla boşaltımı gerçekleştiriyor olacağız. Peki böbreğimizin yapı ve görevleri neler? Önce şuna bir bakalım. Şimdi bir kere böbreğin temel amacı idrar oluşumunu sağlamak, değil mi? Ve bizim vücudumuzda var olan bazı metabolik artıklar var. Bu metabolik artıkları, zehirli ürünleri vücuttan uzaklaştırmak yine böbreğimin görevi. Böbreğimiz bazı hormonlar sentezliyorlar. İleride konuşacağız. Ve sentezlenen bu hormonlar aracılığıyla kanımızdaki asit baz dengesini, su dengesini, tuz dengesini ayarlama görevi var. Yani kanımızın ozmotik basıncını düzenleme görevi var. Bunun dışında en önemli görevleri içerisinde eritropoietin dediğimiz bir hormon sentezliyor ve bu sentezlenen hormon aracılığıyla da alyuvar yapımını destekleyici görev görüyor. Eritropoietin bizim için önemli arkadaşlar. Lütfen bu kısma dikkat edelim. Şimdi eritropoietin dediğimiz hormon nasıl çalışıyor? Onu konuşalım. Bir kere eritropoietin dediğimiz hormon böbreklerimizden %90, karaciğerimizden de %10 oranla sentezlenebilen bir hormon. Ve bu hormon şunu yapıyor.
Böbreğe ya da karaciğere gelen oksijen miktarı düştüğü anda ya da azalmaya başladığı anda böbreğimiz ve karaciğerimiz eritropoietin dediğimiz bu hormonu sentezlemeye başlıyor. Ve bu hormon kan aracılığıyla benim kırmızı kemik iliğime ulaşıyor ve kırmızı kemik iliğine diyor ki lütfen alyuvar yap çünkü dokulara giden oksijen miktarında bir azalma var diyor. Kırmızı kemik iliği hemen alyuvarlarımızı üretmeye başlıyor ve ne kadar fazla alyuvar varsa o kadar çok oksijen bağlama kapasitesini artırmış oluyorum. Ve bu oksijen bağlama kapasitesiyle beraber ne oluyor? Benim dokularıma daha fazla oksijen taşınmış oluyor ve oksijen seviyesi normale yaklaştığında eritropoietin hormonu benim karaciğerimden ve böbreğimden salınımı tamamen kayboluyor. O zaman eritropoietin şunu yapıyor. Böbrekten ve karaciğerden sentezleniyor ve kandaki alyuvar sayısını arttıran bir hormon. Amaç dokulara gelen oksijen az, dokulara giden oksijeni daha fazla hale getirmiş olmak.